Sandal Bedesteni ve biraz ilerideki Cevahir Bedesteni Kapalı Çarşı'nın dediğim gibi nüvesidir. E, bu çarşının, bu iki bedestenin etrafında çarşı nasıl gelişti şimdi onu göreceğiz. Arkadaşlar birinci bilmemiz gereken bilgi, kendimizi çarşıda yol bulabilmek için, yön bulabilmek için unutmamamız gereken en büyük cadde Kalpakçılar Caddesi'dir. Bizim bulunduğumuz cadde. Nuruosmaniye'den başlar, buradan dümdüz gittiğinizde Beyazıt'a kadar gider. Çıkışı Beyazıt Kapısı. Dolayısıyla arkadaşlar bu cadde ana cadde. Çarşının sokaklarının büyük çoğunluğu bu caddenin sağ tarafındadır. Yani kuzey istikametindedir. Haliç tarafındadır. Biz şimdi giderken ara sokaklardan gidiş yapacağız. Nasıl bir yol takip edeceğiz? Şimdi biraz ilerlerken önce Cilvenaz Çeşmesi'ni göreceğiz. Sonra e, Cevahir Bedesteni'nin giriş kapısından içeriye giriş yapacağız. Sonra çarşının en küçük sevimli dükkanını size göstereceğim. Çok güzel bir Bizans palteri göreceğiz. Sonra Boy Bey'in Mücevher'in Çukur Mescidi'ni e, göreceğiz. Çukur Kulesi'ni. E, oradan Beşir Ağa e, hattına doğru gideceğiz. E, şimdi önce Kalpakçılar Caddesi'nden ilerlemeye başlayalım. Arkadaşlar bu cadde